Merhaba, ben Yasemin. KOSGEB iki bin yirmi iki yılı için bir destek programı e, yayınladı. Bununla ilgili size bilgilendirme yapmaya çalışacağım. iki bin yirmi iki yılında KOSGEB'in e, paylaşmış olduğu destek programının içeriğinden faydalanabiliyor musunuz? Faydalanma şartları nelerdir? E, hangi koşullarda geri ödeme yapılacak? Bunlardan bahsedeceğim. Mikro ve küçük ölçekli işletmeler bu programdan faydalanabiliyor. Ama sadece bununla yeterli mi? Hayır, tabii ki de değil. Bu programın amacı tamamıyla istihdamı arttırmak, geçmiş dönem istihdamını koruyup yeni istihdam sağlayabilmek. Zaten işletmelerin her almış olduğu personel için yüz bin lira destek programı yapıyor. Ancak bunu geri ödemelidir. Sadece faiz yok ve yirmi dört ay sonrasında geri ödemeye başlayacaksınız eşit taksitler şeklinde. İçeriye bir bakalım. Bakalım sizler bundan faydalanabiliyor musunuz? E, işveren olarak şartları neler? Birincisi mikro ve küçük iş, ölçekli işletmeler olmak durumundasınız. E, bir diğeri ise istihdamı korumanız gerekiyor. Geçmiş dönem istihdamlı bu ne demek? on iki ay boyunca şirketinizde çalışmış, çalıştırmış olduğunuz personelleri koruyup ek ilave olarak bir personel almanız gerekiyor. Yeni almayı taahhüt ettiğiniz personeli on iki ay boyunca çalıştırmak zorundasınız. Bunu taahhüt ediyorsunuz ve e, teşvik programı sürecinde e, bunu kontrol altına alıyorlar. Personeli aldınız mı, personelin istihdamını devam ettiriyor musunuz diye. E, ve bir diğeri ise her bir personel için yüz lira ödeme alıyorsunuz. Parantez içerisinde pozitif bir ayrımcılıkla kadın işletme sahiplerine bu yüz bin lira tutarı yüz on bin lira olarak belirlediler. Peki ben on tane eleman alıp bu tutarı fazlalaştırabilir miyim? Hayır, bunda da bir sınırlama var. Mikro işletmeler için en fazla iki tane personel alabiliyorsunuz. Küçük işletmeler için en fazla beş tane. Küçük bir işletmeye beş tane personel aldım. yüz bin liradan beş yüz bin lira. beş ay, beş, bir yıl boyunca beş personeli çalıştırdım. Önceki çalışan personellerimin de istihdamını devam ettirdim. Mantık tamamıyla bu. Eğer mikro bir işletme ise en fazla iki tane alabiliyorsunuz. Kadınsa eğer, kadın işletme sahibi ise yüz bin lira değil yüz on bin lira olarak alıyorsunuz. E peki hemen tamam yapalım bunu. E, yapabiliyor musunuz? Hayır. Bu destek kapsamındaki işletmeler için E, kimler kapsam içerisinde, kimler değil KOSGEB'in kendi sitesinde yayınladığı w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden kapsama girip girmediğinizin kontrolünü yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Vergi levhanızda N C kodu yazar. altı haneli rakamlardan oluşur. N C kodunuzla birlikte o program listesine bakacaksınız. Program listesi yaklaşık olarak yirmi dört sayfalık bir liste. Listesinde de şurada gördüğünüz kodlar var. altı haneli on sıfır bir yüz, on sıfır bir on gibi.
Sizin N A C E kodunuzdan bu listenin içerisinde olup olmadığınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Ben mesela eğitim sektörüyüm. Eğitim sektörü seksen beş ile başlıyor. Ama seksen beş ile ilgili sadece seksen beş elli bir sıfır üç bu kapsam içerisine alınmış, diğerleri alınmamış. Bakıyorum bu kapsam içerisinde vergi levhamdaki N A C E koduyla uyuşma sağlamıyor. Bu N A C E kodu spor ve eğlence eğitimiyle ilgili futbol, dövüş sanatları, jimnastik, binicilik, yüzme vesaire vesaire yoga gibi işletmeleri kapsayan ama benim içerisinde dahil olmadığım bir N A C E kodu. O zaman N A C E kodunuzun kontrolünü yaptığınızda eğer bu liste içerisinde N A C E kodunuz varsa ve yeni istihdam sağlamayı düşünüyorsanız bu programdan faydalanabilirsiniz. Peki başka şartları yok mu? iki bin on dokuz yılı cirosu en az yetmiş beş bin lira olması gerekiyor. iki bin on yedi yılından sonra kurulan hedef sektörlerde faaliyet gösteren yenilikçi, genç, mikro ve küçük ölçekli işletme olmanız gerekiyor. Bununla bitiyor mu? Hayır. Aldığınız personelin de bazı şartları olması gerekiyor. Her personeli alıp bu kapsam içerisine dahil edemiyorsunuz. Kapsam ne? bin dokuz yüz seksen bir ve sonrasında doğumlu olan kişiler, seksen doğumlu kişi bu fa-, bu sek-, bu, personel se-, şeyinde kapsamında olmuyor. E, son üç yılda çalışmamış olması gerekiyor. Çalıştıysa da en fazla yüz seksen gün çalışmış olması gerekiyor. Bunu nasıl görebiliyorsunuz? E-Devletinizden hizmet listesi alıyorsunuz. Hizmet listesinde son üç yılda kaç gününüz var bunu topluyorsunuz. Eğer yüz seksen günü geçmediyse bu da kabuldür efendim. Sonrasında üniversite mezunu olmak gerekiyor. iki yıllık veya dört yıllık. Üniversite mezunu olmayanlar bu kapsamda değil mi? Bir istisna var. Lise mezunu ol-, olan meslek lisesi ve teknik, teknik liselerden mezun olanlar sadece lise mezunu olarak kabul ediliyor. Ama diğerlerinde üniversitelerin hangi bölümlerden mezun olduğunun hiçbir önemi yok. Ve almış olduğunuz personeli on iki ay boyunca işten çıkarmamanız gerekiyor. on iki ay boyunca, e, istihdamın devam etmesi gerekiyor. Peki ödev, bütün bu şartları yerine getiriyorsunuz. Başvuru yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Yine KOSGEB'in kendi sitesinden başvuru ekranı var. Tıkladığınızda E-Devlet'e sizi yönlendirecek. E-Devlet şifrenizle girdiğinizde başvuruyu yapabileceksiniz. Yalnız bunu yaparken, e, sizin ticaret odası veya esnaf odasına kaydınızı isteyecektir. Çünkü faaliyet belgesini görmek isteyecektir. Başvuru tarihi son otuz bir Mart iki bin yirmi iki. Ancak, e, kayıt ve evrak temini için lütfen son zamana bırakmayın. Son zamana bıraktığınızda eksik evraklardan dolayı tamamlama yapamayabilirsiniz.
Ödemeyi nasıl alacaksınız? altı ay artı altı ay şeklinde destek ödemesine ilişkin iki taksit halinde alacağınız belirtilmiş e, program dahilinde ve peşin olarak alınacağı söylenmiş. Peki siz nasıl ödemeyi yapacaksınız? Geri ödemeyi. yirmi dört ay boyunca bu ödemeyi yapmayacaksınız zaten. yirmi ay, yirmi dört ay sonrasında dörter ay arayla altı eşit taksitle ödeyeceksiniz. yüz bin liralık aldığınızı düşünelim. Tek bir personelden yirmi dört ay geçecek. Ondan sonra altı taksit. altı taksitin de aralıkları dörder ay şeklinde olacak. Yani ödeme süresi de oldukça uzun. Peşin birdenbire ödemiyorsunuz. Onu da altı ay taksitle ödeyeceksiniz. Ee, bu başvuruyu KOSGEB'in sitesinden e-devletinizde bağlanarak yapacaksınız. Şimdi bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bu başvuru mali müşavirlerin sorumluluğunda olan bir başvuru değil. E-Devlet üzerinden kendinizin yapmanız gereken bir başvuru. Ancak mali müşavirinizden destek alabilirsiniz ya da evrak temini için yine onlardan destek alabilirsiniz ama onların sorumluluğunda değil. Şimdi bununla ilgili birçok kurum hizmet bedeli karşılığında sizin bu başvurunuzu yapacağınızı temin ediyor ve sizlerden bununla, sizlere bununla ilgili destek verebiliyor. Bunlardan faydalanabilirsiniz veya KOSGEB'in kendi sitesinden her şey adım adım mali müşavirinizden de evrak temini destek alaraktan başvurunuzu hiçbir bedel ödemeden kendiniz de yapabilirsiniz efendim. Destekle ilgili son başvuru tekrar söylüyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi iki. Geri ödemesiz değil, geri ödemeli bir teşviktir, destek programıdır. Ee, ancak faiz ödemiyorsunuz, komisyon ödemiyorsunuz, iki yıl sonra ödüyorsunuz ve eşit taksitlerde ödüyorsunuz. altı ay boyunca altı taksitle ödüyorsunuz. Her bir taksitin arasında dört ay gibi bir süre var. Başvuru için e, acele edin. Mutlaka mutlaka özellikle başka kurumlara yaptırmadan, komisyon karşılığı yaptırmadan önce, anlaşma yapmadan önce lütfen vergi levhanızı mali müşavirinizden isteyin. Oradaki N A C E kodunuzdan buradaki sektörlerin arasında arama yapın. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Sonrasında diğer şartları yerine getirerekten bu destek programından faydalanabilirsiniz. w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r'den de ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. İyi seyirler.